Ali, sen burada nasıl?
Kim o? Ali. Ali. İnan durum göründüğü gibi değil.
Ali, bak gerçekten izah edebiliriz.
Demek baban rahatsızlanmıştı ha?
Bak ben buraya çekim için geldim, yemin ederim. Hatta ışık malzemeleri...
Ajanstan ayrıldım. Şarjım bitti. Uyuyakaldım.
Bana söylediğin doğru bir şey var mı senin?
Ali, bak ben gerçekten ajansa işi bırakmaya gitmiştim.
Senden ne bir izah, ne de bir özür istiyorum. Senden tek bir isteğim var Sevda. Benim bir daha karşıma çıkma.
Ali, Ali. Öfkeni anlayabiliyorum. Ama biz yani zannettiğin gibi bir şey yapmıyorduk.
Seni şimdi burada öldürürdüm. Ama buna değmezsin.
Ali, Sevda. Ya Sevda ben çok özür dilerim. Ben şu ışıklar gelene kadar biraz dinlenmek istedim. Sonra çocuklar ışıklar hazır deyince sana haber vermeye geldim. Yani banyoda olduğunu bilmiyordum. Sonra yani Ali'nin geldiğini de... Sevda ben senin evliliğine zarar vermek istemezdim. Keşke sen de hiç yalan söylemeseydin. Neyse dur. Dur ben Ali ile konuşurum. Her şeyi bir bir anlatırım. Senin bir yanlışın olmadığı da ortaya çıkar. Gerçi Ali'nin senin böyle bir şey yapacağını nasıl düşündüğünü bile anlamıyorum.
Sen karışma. Ben konuşacağım Ali'yle. Şimdi çık odadan. Çık buradan. Çık.
Tamam. Tamam gidiyorum. Tamam.